Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir mod yapacağız. Az tanıtacağım ama bu modun linkini vermeyeceğim. Eğer kanalım yirmi abone olursa e, bu modun linkini vereceğim anca o zaman. Bu Lucky Block modu, şans blokları modu. E, hızlıca moda geçeyim zira çok vaktim yok. Hafta sonu da video atamayacağım. Bu bir sürü Lucky Block'umuz var ama ben hmm, neydi? Şimdi sadece normal Lucky Block'u göstereceğim. O kanal kanal yirmi abone olduğunda öbür Lucky Block'ları da göstereceğim. Modun linkini de vereceğim. Ortaya bırakıcıyı bırakacağız. Altın külçelerini şöyle koyacağız etrafına. Ve bize bir tane Lucky Block, bize Lucky Block'lar veriyor. Bunları hiçbir şekilde Game Mode'dan falan alamazsınız. İmkanı yok. Şunları şöyle alalım hızlıca. Hop, tamamdır. Bir de Lucky Block'ların yanında bize birkaç tane de mob geliyor. Ee, bize Mini Mushroom, Killer Rabbit, Killer Shark, Mini Spider, Zombie Giant and bir şey bu artık anlamadım. Bu da anlamadım çok. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lucky Block G modda kırarsanız hiçbir şey olmaz. G mod sıfırda e, kazmayla kırmanız gerekiyor. E, G mod sıfırda kırmanız gerekiyor. Kazmayla kırmanıza gerek yok. Mini Mushroom'a bakalım. Ay sen ne tatlı bir şeysin ama. Katil tavşan. Katil tavuk. Lan bu bildiğimiz tavuk lan. Kimi yiyorsunuz? Mini örümcek. Bir şey demiyorum. Arı mı lan bu? Aa, koy yanımızda olunca bize yenilenme veriyor galiba bu. İyiymiş. Şimdi arkadaşlar şunları gördük bir. Biraz uzaklaşalım, bize dalmasınlar. Lucky blokları açalım. Bir kendime netherite kazma alacağım. Şurada açalım. Ayar. Dur hat bir de yemek alayım. Dur, şuradan biftek. Tamamdır. Şimdi ilk Lucky bloğumuzu kırıyoruz. üç, iki, bir, bismillah. Tövbe bismillah. Ya Allah. Uf, bu canımızı alır lan bizim. Azrail geldi bro, kaç kaç. Dur, oyunun sesini kısacağım ya. Uyuz oldum.
Hemen bu Lucky Block'u da kıracağım. İnşallah bir kılıç gelir. Müzik diskleri geldi. Ne yapayım ben müziği? Lan sırf oyunun müziğini kıstığım için verdin bunu oyun değil mi? Hop. Bu boş çıktı. Arkadaşlar eğer isterseniz Eray arkadaşımla da birlikte e, Lucky Block yarışması yaparız. Lucky Block koşusu falan yaparız. E, sonra savaş falan biliyorsunuzdur zaten. Aa, köylü çıktı. Ha, zırhçı. Ama baksanıza değişik değişik şeyler çıkıyor. Arılar çıktı. İki arı. O, onu bunu bırakalım da e, ben şu anda Skyblock falan oynuyorsaydık Lucky Block'lar çok işimize yarardı. Ha. Za X'de çatla. Aa, balta verdi. İyi. Kendime set çekiyorum. Bu ne la? Oğlum savaşa falan mı hazırlıyor oyun beni? Bu ne? Bildiğin savaşa hazırlıyor oyun beni. Kiminle savaşayım? Ne istiyorsun? Ayın. Baltayla kıracağım. Şans verir belki. Yazılı bir kağıt mı çıktı? Bana mı öyle geliyor? Bu ne? Hazine haritası çıktı. Ha, bakalım. Şu hazineyi bir bulmak istiyorum. İçimde kaldı. Yoksa gözüme uyku girmez. Arkadaşlar her şey çıkabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama Lucky Block'ları falan etraftan bulamıyorsunuz. Şu bir adada galiba ya. Renk deniz yeşil mi bana mı öyle geliyor ya? Datapack falan değil bu arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ee, heh, geliyoruz işte. Şurada galiba. Şurada gösteriyor. Üstündeyim o zaman şu an haritaya göre. Şurada mı?
Tam üstündesin diyor harita. Neyse. Bir de suyun içinde açayım. Dur. Neyse. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim en iyisi. Hazine haritasını bulup da mutlu bir son yapacaktım da bu yok galiba. Ya da ben bakan körüm. Neyse arkadaşlar, sağlıcakla kalın ve unutmayın. Kanal yirmi abone olunca öbür şans bloklarıyla beraber eğer bu blok modun linkini de vereceğim. Bay bay.